Bir aile içerisinde doğmalı, yaşamalı, bir aile aileye de zemin hazırlamalı. <clears throat> Bu insan türü için vazgeçilmez bir olay. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem en nikahı sünneti femen ragibe an sünneti feleyse. Nikah benim sünnetimdir. Evleniniz, çoğalınız. Değil mi? Ben diğer ümmetlere karşı sizin çokluğunuzla övüneceğim gibi hadis-i şerifleri var. Çokça biliyorsunuz. Hepiniz çok çok duydunuz, çok iyi biliyoruz. Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri evlenmeye teşvik ediyor. Peygamberimiz evlenmeye teşvik ediyor. Allah-u Zülcelal insanları çift çift yarattı. Bütün varlığı, sadece insanı değil, bütün varlığı çift çift yarattığından bahsediyor Mevla-i Müteal. Peki, ama geldiğimiz nokta çok böyle ne Allah'ın emri ne de Resul-i Kibriya'nın emrine uygun bir hareket içinde değiliz. Açık söylemek lazımsa. Peki neyiz? Evlilik yaşı ilk bizim gençlik yıllarımızda yükselmeye başlamıştı. Neydi efendim? İş bulmak, işte görev vesaire vesaire vesaire. Şimdi çocuklara soruyorum, benim kendi çocuklarım, kendi torunlarım. Okula gideceksin, okuyacaksın, iş bulacaksın, işini kuracaksın, işte yüksek lisansı doktorasını yapacaksın vesaire vesaire. Tabiri caizse 40. Yaş 40 ediyor. 40'tan sonra zor evlenin diyor. Artık 40 yaşına kadar tabiri caizse 40 daha yaşayacaksa 40 yıl bekar alışmış, yalnız başına alışmış. Evlenmek biraz daha zor geliyor. Bir başka kişiye tahammül etmesi daha zor. Gelin bu işi biraz daha yerlere, belli yerlere çekelim. Rızkı kim veriyor? Delikanlı rızkı Allah veriyor değil mi? Vallahi bu kadar yıl yaşadık, sakalı saçı ağarttık. Vallahi bu kadar yıl yaşadık, sakalı saçı ağarttık bu yalan dünyada. Nerede bir bardak suyumuz varsa onun arkasına gittik, onu içtik geldik. Sadece bir bardak su için gibi geliyor insan ama benim rızkımı benden başkası içemiyor. Senin rızkını bir başkası yiyemiyor. Bir lokma ekmek için kilometrelerce yol gönderiyor. Yola gönderiyor Mevla-i Müteal. Bu senin rızkınsa. Rızkı Allah veriyorsa şayet, geri kalanı insanın kendi değerlendirmesi. İş bulacak, aş bulacak vesaire vesaire, ayrı evi olacak, yatı olacak, katı olacak. Hacı Efendi sen evlenirken bunlar var mıydı?
Evet diyor, yatım katım vardı, hala da var. Yoktu ki öyle şey. Bir ekmek, bir tencere değil mi? Bir başını sokacağınız bir yuva. Evet. Asıl huzuru, saadeti getirecek şey bunlar değil. Bunlar değil. Bir dönemler ünlü bir avukatla arkadaşım bir araya geldik. Çok çok kazanıyor. Allah herkese bol versin. Dedim ki, kardeş ben de devlet memuruyum. Ona göre onun zekatı mesabesinde maaş alıyorum açıkçası. Haftalık, günlük, haftalık yiyeceklerini, yediklerini bana bir şey yapar mısın? Hesap ettik o dönemler, çok eski bir şey bu. Hesap ettik, hesap ettiğimizde ne fazla çıktı biliyor musunuz? Haftada, ayda o çıktı, haftada bile değil. Ayda 1 kilo et fazla alıyormuş benden evine. Hani çok kazanıyordu? Hani çok yiyecekti? Ayağını yerden kesiyor. O bilmem ne Cadillac arabaya biniyorsa ben de normal, neyse piyasanın normal hatta düşük seviyesinde bir arabaya binerim. Bir şey olur mu? O da gider gideceği yere, ben de giderim. Hatta toplu taşımayı kullanırım. Böyle büyük şehirlerde özel araca bile gerek yok. Trafiği fazla sıkıştırmanın mantığı manası yok. Toplu taşımaya bin, daha rahat etsin. Bir ahbabım var benim, epeyce yaşlı bana göre. İlk arabalar, kamyonlar filan gördüğümüzde diyor, oh be hem oturuyorsun hem gidiyorsun diyor. Çok hoşumuza gitmişti ilk araçları gördüğümüzde. Aynen onun gibi toplu taşıma araçlarında hem oturuyorsun hem gidiyorsun. Öbüründe oraya dikkat et, buna dikkat et. Değil mi? Ona vurmayacaksın, buna sana vurmayacaklar vesaire vesaire. Yani demek istediğim her lüks, her yeni icat, her şey bize katma değer, hayatı güzelleştirecek, hayatı kolaylaştıracak diye uğraşa uğraşa hayatımız habire zorlaşıyor. Peki yapmamız gereken kendi rutin ayarlarımıza, normal ayarlarımıza dönmek. Değerli kardeşlerim, değerli müminler, sevgili gençler, Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretlerinin evlenin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nikah benim sünnetim dediğinde mutlaka ama mutlaka bizim için faydalar var. Bizim için faydalar var. Psikologlar Zaman bulamıyoruz. İstirahat etmeye zaman bulamıyoruz diyorlar. Hele hele birazcık meşhurları varsa hiç zamanları yok. Evlerine gelemiyor. Niye? Herkes psikolojik olarak rahatsız. Çoğunluğu da gençler. Peki psikolojik olarak rahatlamak istiyorsak gelin, sözün özü, evlenelim. Çocuklarımızı evlendirelim. Torunlarımızı evlendirelim. Bir an önce evlenin. Hiç kimse mükemmel değil. Herkes birbirinin eksiğini tamamlamak zorunda. Öyle mi? Hünne libasun ve siz onların elbisesisiniz, onlar da sizin elbisesi. Eşlerimiz için söylüyor Mevla-i Müteal. Sen onun elbisesi olacaksın, o da senin elbisen olacak. Eşlerimizin evlendikten sonra eksiği fazlası olur mu? Resul-i Kibriya evet. Olur tabi. Her mükemmelim diyen insanlara bir bakın ne kadar eksikleri var. Değil mi? O eksiklikleri karşıdaki tolere ediyor. Elbise onun elbisesi ya, başka biriyle paylaşmıyor. Sen de bir başkasıyla paylaşmayacaksın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuklarınızı gömmeyin. Açlık korkusuyla böyle bir şeyden sakının, Allah korusun. Biz şimdi öyle yapıyoruz. Daha güzel, daha iyi çalışacağız, daha iyi yaşayacağız ümidiyle evlenmekten sakınan herkes kendi çocuklarını yok ediyor. Kendi geleceğini yok ediyor. Kendi geleceğimizi yok ediyoruz. O halde bir an önce gençlerimiz, dedelerimiz, babalarımız akıllarını başlarına almalı. Çocuklarımız akıllarını başlarına almalı. 90'lı yıllarda Avrupa'da bir miktar bulundum. Büyüme hızı -5'lerdeydi nüfus olarak. Bu da yabancıların nüfusu, özellikle Araplar ve Türkler çocuk yapıyordu. 2000'li yıllarda yine bulundum. O zamanlar artık Avrupalı insanlar, hanımlar akıllarını başlarına almış. Büyüme hızı durmuş çünkü tamamen hiç yok. Arabasında, çocuk arabası, elinden tutuyor bir çocuk, kucağında bir çocuk var ve bir de doğuma hazır bir çocuk var. Ne zararı var? Hani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem misafir nedir? Rızıkla gelir. 10 rızıkla gelir, birini yer, 9'u o ev sahibine kalır. Dünyada öyle.
İnsan doğumu hep rızıktır. İşte akşama kadar çalışıyoruz. Kimin rızkı için çalışıyoruz? Kim için çalışıyoruz? Vallahi bilemiyorum ben. Kendim kimin için çalıştığını bilemiyorum. En son ben. Kimlerin rızkı var benim çalıştığım, benim üzerimde? Kimler yiyip içiyor onu sadece Allah biliyor. Ben ne bilirim? Hepiniz öyleyiz. Akşama kadar kimler neler yiyor senin sırtından Hacı Efendi? Kendi çocuğun olsun, kendi neslin olsun. Onlar rızkıyla geliyor. Sen mi veriyorsun rızkını? Rızkı Allah yüklenmiş. Bunu herkes söylüyor ama evlenmeye gelince herkes rızık kaygısı. Biraz evim olsun, arabam olsun. Herkesin evi, arabası olmak zorunda mı? Evet, değerli kardeşlerim. Diyanet İşleri Başkanlığı aile bu sene din Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mevlid-i Nebi doğum yıl dönümü, 1500. doğum yıl dönümü münasebetiyle aile yılı ilan ediyor. Amaç şu, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aileye verdiği önem, değer, bunu zaten herkes biliyor. Bilgi eksikliğimiz yok, amel eksikliğimiz var. Onun için harekete yönlendirmeye çalışıyorum. Hareketi söylüyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de eşleri de birer insan. Eksikleri, fazlalıkları yok mu? Var. Resul-i Kibriya'nın Hazreti Hatice validemizin kervanında kervanlarını, ticaret kervanlarını götürüp getirmedi mi? Öyle değil mi? Kendi hesabına değil, bir başkasının hesabına çalışıyordu Peygamberimiz evlendiğinde. Başka? Onun yatağı, günlük kullandığı eşyalar, bir düşünün. Oturduğu, kalktığı şeyler. Sahabe ısrar ediyor. Ya Resulallah sen otur bu mindere. Hayır. Onu oturtuyor, kendisi kuru yere oturuyor. İki cihan serveri, isteseydim Mekke'nin dağları altın olurdu buyuran iki cihan serveri kuru yere oturuyor. Hatta hadis-i şerifte ben Kureyş'ten güneşte kurutulmuş kuru et yiyen bir kadının çocuğuyum. Var mı? Yiyecek içeceğin insana ne kadar zararı var, faydası var. Onun arkasında değiliz. Geldiğimiz noktada hastalığı olmayan hiç kimse yok. Herkes ilaç kullanıyor. Tek hastalık ilaç bağımlısı hepimiz. Öyle mi?
Niye? Buradan. Buradan geliyor. Yediğimizden, ağzımızdan geliyor. Yediğimiz, içtiğimiz, onun için uğraşıyorsunuz ama o sana et, dert mi oluyor, başka bir şey mi oluyor onu bilmiyoruz artık. Bilmem anlatabiliyor muyum? İşte iki cihan serveri böyle yaşayınca biz hangi lüksün peşindeyiz? Kaça tuttun, kaça kiraladın salonu diyorum. Bir servet neredeyse salon paraları. Anlatabiliyor muyum? Yani ve çocuklar işte birçok maddi manevi imkansızlıklar tamam ama biraz da biz hazırlıyoruz. Değil mi? Salonlar şu kadar para, evi döşenecek bu kadar para, yaşanacak bu kadar para falan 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 üst üste getir bir ömür yetmiyor. İçinizde benim yaşımdan küçükler için söylüyorum. Benim yaşımdakileri biliyorum çünkü. Büyükler için. Dünyada işini bitiren, bütün işlerini dört dörtlük yapan var mı? Yok. Hacı Efendi var mısın? Çalışıyoruz hala, <laughs> yok. Öyle bir dünya yok çünkü. Ama mezardaki ölülerin dünya ile alakalı hiç problemi yok. Dünya ile diyorum bakın, dikkat edin. Asıl hedeflerimizi, asıl gayemizi, yaratılış gayemizi unutturuyorlar bize. Lüks içine sokuyorlar. Aslında hiçbir alakası yok. Hiç kullanmadığınız malzemelere yüzlerce para veriyorsunuz. Bir kucak para veriyorsunuz. 40'ta bir lazım oluyor. Bunu niye alıyorsun diye soruyorum hanıma. Misafir geldiğinde lazım olur diyor. Misafir gelmiyor ki. Bir sene bekliyorsun, misafir gelmiyor. Orada duruyor. Hem kalabalık yapıyor, hem para gidiyor. Vesaire vesaire vesaire. Hepimizin evi öyle Hacı Efendi, ters ters bakma. Hepimizin <laughs> evi öyle. Peki bütün bunlar ömrümüzü bitiriyoruz. Ha? Yani sen de her zaman böyle benim gibi aksaçlı değildin ki. Bir zaman delikanlıydın. Bunları sen de yaşadın, ben de yaşadım, hepimiz yaşıyoruz. Rahat yaşamayı yerine huzurumuzu kaçırıyoruz habire. Bilmem anlatabiliyor muyum? Gelin sade yaşamaya karar verelim. Çocuklarımızı da buna alıştıralım. Çocuklarımızı da buna alıştıralım. Efendim onun yatı yok, katı yok, ben evlenmem. Böyle bir dünya yok. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok sevdiği eşleri var.
Öyle bir peygamber ki Resul-i Kibriya aleyhisselam, eğer istemiyorsanız benden ayrılın diyebilen bir peygamberin ümmetiyiz biz eşlerine, değil mi? Onlar karnı doyası ekmek çok az yemişlerdir. Hazreti Ayşe validemizden mervi rivayet edilen hadis-i şerifte Peygamberimizin eşlerinden Safiye annemiz güzel yemek yapar. Resulullah'a bir tabak yemek gönderir. Hazreti Ayşe validemiz o hizmetliyle gelen tabak, içi dolu, yemek dolu tabağı görünce kıskandım diyor. Ve eline vurdum, o tabak yere düştü. Hem yemek döküldü hem de tabak kırıldı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızdı, kızgınlığını yüzünden gördüm. Kızardı. Birden onu görünce, onun yüzüne bakınca pişman oldum. Ama olan oldu. Yaptım. Kıskançlık. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz tepki olarak anneniz kıskandı buyuruyor. Kıskandı. Ve kalkıyor, o yemeği ve o kırık tabağı topluyor. Bedel olarak bu tabağı karşıla, tabak al diyor Safiye annemize. Ona bir tabak gönder. Anlatabiliyor muyum? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı böyle dümdüz değil ki. O da insan, onun eşleri de insan diye onun için söylüyor. Acısı, tatlısı, güzeli, çirkini, tabii ki. Kur'an-ı Kerim Peygamberimizi nasıl tarif ediyor? Yer, içer, çarşıda gezer, değil mi? Peki değerli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i Kur'an-ı Kerim şöyle tarif ediyor. Harisun aleykum diyor Cenab-ı Hak. Tevbe suresinin son ayetlerinde. Size çok düşkün. Sizi çok seviyor. Peygamberimizin hayatını taklit edeceksek gelin onun gibi yaşayalım. Bizi çok seven Peygamberimiz gibi yaşayalım. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dedik, orada kaldı. Değil ki böyle, bu din değil. Böyle bir din olmaz. Din bizatihi yaşamakla olur. Ben Müslümanım ama elimden her türlü kötülük gelir. Haşa. Böyle bir Müslüman tarifi yok.
Müslümansan Müslüman gibi yaşayacaksın. Bir miktar başka yerlerde, başka ülkelerde yaşadığımda gördüm. Böyle Müslüman olmak istemiyorum. Gerçek Müslüman da yapamıyorum diyor insanlar. Yiyor, beraber yiyorlar, içiyorlar, geziyorlar, tozuyorlar. Benden farkın ne? Hiçbir farkım yok senden. O zaman niye dinimi değiştireyim? Bir sebep var mı dinimi değiştirmek için? Benim gibi yaşıyorsun. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorsun sadece. Onun için değerli kardeşler, Müslüman, Müslüman gibi yaşar. Allah'ın boyası, sıbgatallah, Allah'ın boyasıyla boyanır. Ve gittiği yere uymaz Müslüman. Gittiği yere de o boyayla gider. Gittiği yeri kendine uydurur. Kendi gerçek Müslüman çünkü. Evet. Böyle bir peygamberimizin aile hayatından girerek gelelim. Başka bir konumuz var. Ben asıl konumuz o aslında. Engelli dediğimiz kardeşlerimizle alakalı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tutumu, davranışı nedir? Birazcık ona bakalım müsaadenizle. Kur'an-ı Kerim'de Abese ve tevella en cahul ama diye bir sure, Abese suresi var. Sure-i Celilesi. Orada Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri Ümmü Mektum, Abdullah İbni Ümmü Mektum var. O Ya Resulallah diye böyle birkaç kez söyler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Kureyş'in büyüklerini onlarla uğraşır. O arada Abdullah İbni Mektum Ya Resulallah dedikçe Peygamberimizin işte ilgisini, dikkatini dağıtması hasebiyle böyle birazcık rahatsız olur Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de. Abese ve tevella en ca'hul ama. Ama geldi diye. Ümmü Mektum bilmiyor Peygamberimizin kimlerle neyle meşgul olduğunu, birkaç kez söyler. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahirete irtikal edinceye kadar Ümmü Mektum'a kendisi yüzünden Cenab-ı Hakk'ın beni azarladığı kişi diye söyler. Ama hiç ikinci sınıf vatandaş gibi niye beni azarlattın diye hiç kırılmamıştır ona. Kendisi olmadığı zaman, Medine'nin dışında olduğu zamanlar Ümmü Mektum'a kendi yerine namaz kıldırmasını ister. Onu vekil bırakır.
Onu vekil bırakır. Ve hiç ona şey yapmaz. Ama ve Medine'ye ilk hicret edenlerden Abdullah İbni Mektum. Orada Kur'an öğretir, İslam'ı öğretir Medinelilere. Bütün Mekkeliler, iman eden Müslümanlar Medine'ye hicret edinceye kadar o ilk Medine'ye giden ama sahabe Medinelilere İslam'ı öğretir değerli kardeşlerim. Peygamberimizin zaman zaman müezzini olan Bilal-i Habeşi ile beraber değişerek müezzinliğini yapar. Evinde oturmaz. Evi biraz uzak mescide. Ya Resulallah, evim uzak. Gelip gitmekte güçlük çekiyorum, göremiyorum da. Namazlarımı evde kılsam olmaz mı? Resul-i Kibriya, ezanı duyuyor musun Abdullah? Evet. O zaman gel, davete icabet et. Değerli kardeşlerim, değerli müminler, evde oturup keyfe ma yaşayan, camiye gelmeyen bizleri bir düşünsenize. Ve ama geliş gidiş zorluğu olmasına rağmen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem daveti duyuyor musun? Ezanı duyuyor musun Abdullah İbni Mektum? Evet. O zaman gel icabet et buyurması cemaatin ne kadar önemini anlatıyor bize. Sadece duymak yetmiyor. Bunu yaşamak gerekiyor Hacı Efendi. Evimizde namazımızı kılabilir miyiz? Kılarız ama davete icabet etmemek gibi bir sıkıntımız var. Amayı bile gel diye emir buyuran Resul-i Kibriya'nın ümmeti değil miyiz biz? Keyfe ma yeşâ oturuyoruz evimizde, çay içerken böyle huzurumuzu ayağımızın üzerinden almadan sonra kalkıp camiye gelmeden namaz kılıyoruz. Evet. Bir başka engelli sahabe-i kiram var. Ondan da bahsedeyim. Vaktimiz çok az kaldı. Abdullah İbni Mesud var. Sahabe peygamberimizle beraber iken Medine'de Abdullah İbni Mesud hurma ağacına tırmanıyor. Tırmanırken ayakları, ayak bilekleri açılıyor. Çocuk bilekleri gibi ayak bilekleri. Kendisi zaten kısa, küçük, kısa boylu, çok zayıf, ince böyle. Dediğim gibi ayak bilekleri bile çocuk bileği gibi. Sahabe gülüyor.
Onu öyle görünce gülüyor. Siz onun iç dünyasına bakın diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Okuduğu zaman Kur'an'ı okuyor. O da Medine'de, Medine'nin ensarına İslam dinini öğretmek, Kur'an'ı öğretmek için ilk hicret edenlerden değerli kardeşler. Hiç ikinci sınıf öyle öteye itilmesine filan şey yapmıyor. Başka çok meşhur bir kumandan var. Muaz İbni Cebel. Değil mi? Vay. Hazreti Ömer kumandan tayin etmiş. Komutan olarak onu tayin etmiş ordunun başına. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Yemen'e vali olarak tayin etmiş. Muaz İbni Cebel. Ayağında sıkıntı var, ayağının birinde, bacağında. Bakın. Bu sahabeleri ne Peygamberimiz ötelemiş ne de bu sahabeler kendilerini ötelemiş değerli kardeşlerim. Zahir radıyallahu anh, ismi çok duyulmamış bu sahabe, kimseye yük olmamak için birçok engeli var bu sahabenin, çöle çıkmış. Resul-i Kibriya Efendimiz onu ziyaret ederek buralarda böyle boş oturma diyor. Hadi kalk, bir takım otlar, çöl, bir şeyler topla, getir Medine'ye, onları beraber satalım. Bu çölün kumandanı, biz de şehrin kumandanıyız. Bu çölde yaşıyor, getiriyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün arkadan gözlerini kapatarak ona iltifatta bulunuyor. Hiç kimseye yapmadı. Birkaç duyurum var, işaret ediyor. Zaman çok hızlı geçiyor. Bir, değerli kardeşlerim, 3, bundan sonraki ay, 3 Kasım itibariyle Allah nasip ederse yaşayanlar görür. Ezanlarımız, sabah ezanlarımız imsak vaktiyle beraber okunacak. Geçen yıl da böyle yapmıştık. İmsak vaktiyle okunacak. İmsak vaktinde okunacak. Güneşin doğması beklenmeyecek. Yarım saat beklenip bir saat içinde yine aynı şekilde ikinci yarım saatte de namazlar kılınacak. 19 Mart'a kadar, 2026'nın 19 Mart'ına kadar. Bu bir. Bunu söyledim. İkincisi, Tekirdağ ilimizin Çerkezköy, Çorlu, Kapaklı, Süleymanpaşa ilçelerinde bulunan Yatılı Kur'an kurslarımız var. Çokça, epeyce öğrencilerimiz var. O öğrencilerimizin iaşe ve ibatası zaman zaman şey yapılıyor. Onlar için para toplanacak. Süleymanpaşa İlçe Müftülüğü'nün ayrıca dini ve hayri hizmetlerinde harcanmak üzere yardımlarınıza müracaat edilecek. Allah yardımlarınızı kabul eylesin. Cuma'nın feyzi, bereketi üzerinize olsun. Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun. İki cihan saadeti ihsan eylesin. El Fatiha.